Hayal gücünün sınırlarını zorlayan bir teknoloji. Artık düşünerek yazabiliyor, hareket ettirebiliyor, hatta iletişim kurabiliyoruz. Beyin bilgisayar arayüzleri artık sadece bilim kurgu değil. Neuralink, Synchron ve benzeri şirketler, insan beynini doğrudan dijital dünyaya bağlıyor. Bu teknoloji, felçli bireylerin yeniden iletişim kurmasını sağladı. Düşünceyle resim çizmek, müzik bestelemek veya bir cihazı kontrol etmek artık mümkün. Ama büyük güç, büyük sorumluluk getirir. Beyin verilerinin mahremiyeti, etik sınırlar, yapay zeka ile birleşim. İnsanlık yeni bir döneme giriyor. Zihin artık sadece düşünmek için değil, dünya ile etkileşim kurmak için de kullanılıyor.